Kümesimize bir horoz dahil oldu bugün. İlk defa bir araya geldi şu an tavuklarla.
Bir tane tavuğumuz da bir yere.
Az önce biraz didiştiler ama şimdi üstünlüğünü kabul ettirecek herhalde. Bak. Bak bak bak. <laughs>
Ne yapıyor? Ne yaptı?
Horoza saldırıyor. O da horozlanıyor.
Ah. <laughs>
Karşı komşumuz hediye etti sağ olsun horozu.
Karşı
Çok da güzel bir horoz değil mi?
bir tane tavuk da kaçtı da.
Aman ey, gel.
Ama bu kadar kocaman ki.
Bili bili.
Kaç yaşında olduğunu sordun mu? Bu beni sabah çok güzel uyandırır. Kesin değil mi?
Evet. Artık bizi bu uyandıracak. Şu an kendini dışlanmış hissediyor. Çok güzel civcivleri olacak bunun.
Bu dede horoz olmasın?
Gayet genç baksana.
Nasıl genç ya?
Kendine benzeyen civcivleri olacak.
Civcivler hep erkeğe mi benzer ama kız erkek yine de babaları mı benzer?
Hı hı. Bazıları babaya, bazıları anneye.
Anneler bunlar, babalar onlar, anneler bunlar, babalar. Yarın bize son bir ad koyarız. Herkesin adını koydum. Artık sana da bir ad koyarız. Horozun adı Savaşçı olsun.
Savaşçı mı?
Hı hı.
Gayet uysal bir horoza benziyor aslında.
Yo bak az önce tavuğa saldırmak için böyle tüylerini çıkartmıştı ya.
Ama önce tavuk ona saldırdı.
Horozu kucağıma alırsam o bana bir şey yapar mı? Hı?
Yapmaz. Baksana çok akıllı bir horoz bu.
Ne?
Ama sıkıştırırsan böyle tavuklar gibi o zaman seni gagalar. Ama kucağında da rahat durmaz tabii.
Aynı bunun gibi.
Evet. Şu an artık hava kararacak şimdi. Bakalım yarına uyumlu bir şekilde uyanacaklar. İnşallah.
Hadi ben seni koyacağım. Bay bay, tamam mı? Senin adın yememiş olsun. Bu hiç yememiş. Vücudunu sıkıştırdım. Bir horozu sevsem ne yapar bana?
Horozu şimdi sevmiyor. O biraz stresli olabilir.
Daha yeni aldık ya. Ama tavukları yeni almadık. Onları hepsini yakalayabilirim.
Haydi bakalım. Size iyi geceler.
Evet, hava iyice karardı bakalım. Aman. <laughs> Sen burada mı yatıyorsun? Sana daha güzel bir yer ayarlayayım. Bak bunların yanına. Tünememiş zavallı. Ne haber? İyi misin? Moralin mi bozuk? <laughs> Alışacaksın, merak etme. Bakalım yarın durum ne olacak? Evet, bakalım. Bizim ekip ne alemde? Gençler. Horozcuğum, yaşıyor musun? Bu kadar güzel kızın yanında. <laughs> Şöyle. Şu tellerin üzerine bir fileye gireceğim. Şu kapı kapalı duracak. Burada beraber takılsınlar. Horozun iyice alışması lazım buraya. Evet, horozumuz bugün gayet uyum sağlamış görünüyor. Artık bu kümesin reisi. Tek reis. Rekabet etmesine gerek yok. Evet, tellerin üzerine örttük. Artık burada bir süre takılacaklar. Normalde bahçeye salıyordum biliyorsunuz. Şimdi artık bir süre bahçeye gitmek yok. Zaten şu anda gayet uyum sağlamışa benziyor. Bunu komşum hediye etmişti bana. O yüzden tekrar oraya gitme riski var. Onları biraz unutması lazım. Buraya iyice alışıp orayı unutması lazım. Yoksa serbest bıraksam yolu biliyor. Bak, horozluğunu yapmaya başladı.